Yetişkin, onkoloji ve bazı kan hastalıkları da giriyor. Hepsine destek vermeye çalışıyoruz. Ee, çocuklarımız öncelikli demek galiba yanlış olmaz. O doğrultuda ve o zeminde kurulan bir vakıfız. Ee, onun temelinde başlayıp bütün Ege bölgesine de ulaşmaya çalışıyoruz. Nasıl yapıyoruz bunu? Bir sistemimiz var bizim. Ee, o sistemimize öncelikle hastalarımızı kayıt etmeye ihtiyaç duyuyoruz. Bunun için de öncelikle hastalarımıza erişmeye ihtiyaç duyuyoruz. Onlar bize doğrudan gelemeyebiliyorlar. Her birinizin çok çok iyi bildiği süreçlerden dolayı. Bizler onları her bir yerde kucaklayıp yakalamaya çalışıyoruz. Hem kurumların yönlendirmeleriyle, hem vatandaşlarımızın diyeyim yönlendirmeleriyle, hem hemşirelerimizin, bütün herkesin yönlendirmeleriyle hastalarımıza ulaşıyoruz. Onların haricinde bizler denk gelebiliyoruz. Doğrudan ofisimize gelebiliyorlar. İzmir Pasaport'ta e, Sosyal Hizmetler Ofisimiz var, LÖSEV'in. Oraya gelebiliyorlar. Ya da biz hastane ve ev ziyaretleriyle doğrudan kendilerinin yanlarında oluyoruz ve evraklarını tamamlamaya çalışıyoruz. Minik bir evrak sürecimiz var. Ee, sosyal hizmetlerdeki gibi değil. Daha önce sosyal hizmetler geçmişim olduğu için de biliyorum. Öyle o kadar detaylı, o kadar komplike e, halde değil. Tabii ki dezavantajlı ve yeni tanılı hastalarımızdan başlayarak iletmeye çalışıyoruz desteklerimizi. Ee, bu doğrultuda da hastalarımıza ulaşıyoruz. Arkadaşlar her yerdeler. Her yerde izinlerimiz var. Hastanelerde izinlerimiz var, Aydın'da da var hazır buradayken. Ee, Sağlık Müdürlüğümüzün de desteğiyle burada rahatlıkla çalışmalarımızı gerçekleştiriyoruz. Ailelerimize ulaştıktan sonra evraklarla gidiyoruz biz. Hastanelerde kendilerinden ne kadar onların da izinleri doğrultusunda toparlayabiliyorsak orada halletmeye çalışıyoruz ki hastanedeyken yakalayalım ve süreçlerini tamamlayalım. Evlerde de aynı şekilde çok çok dezavantajlı bölgelerde olan hastalarımız var. İzmir'e, belli diğer bölgelere erişimi olmayan hastalarımız var. Onları da doğrudan evlerinde ziyaret ederek toparlamaya çalışıyoruz. Ve LÖSEV'imizle bağlantıyı kurmuş oluyoruz. Bu bağımız gerçekleştikten sonra bizim çeşitli projelerimiz var. E, Duymuşsunuzdur, biliyorsunuzdur. Gençlik projelerimiz var. E, Hayat Bağları projemiz var. Lösemiyle Yolculuk projemiz var. Fedakar Babalar projemiz var. E, Ve atölyelerimiz var. L S V dükkan ürünlerimizi biliyorsunuz. Bunları bizim iyileşmiş annelerimiz yapıyorlar. Ya da iyileşmiş çocuklarımızın anneleri yapıyorlar. Onlarla öncelikle bu bahsettiğim süreçlerde bir araya geliyoruz ve denk geliyoruz. Bu süreçlerden sonra da bu süreçler içerisinde kendilerinden detaylı bilgi almış da oluyoruz. Ve süreçlerini takip ediyoruz tabii ki. Hem sağlık durumu aramalarıyla, hem kendileriyle buluştuğumuzda, hem onlar bizlerle buluştuğunda bu süreçler içerisinde. Ve sonra diyoruz ki böyle bir annemiz vardı, böyle bir hastamız vardı. Bu hastamıza biz acaba L S V dükkan Ya da atölyemizde destekleyebilir miyiz? Kendisi de bu konuda bize destek vermek ister mi? Ve bu noktada öncelikle halk eğitimlerle görüşüyoruz. Ee, ve halk eğitimlerle görüştükten sonra da bir sertifika programına dahil ediyoruz. Bu programdan sonra, başarıyla tamamladıktan sonra da bizim pasaport ofisimizdeki sosyal hizmetlerde çalışmaya başlıyorlar. Ve kendileri orada bebekleri yapmaya başlıyorlar diyebiliriz. Bizim ofiste böyle harıl harıl bir çalışma oluyor. Bir o dükkandan bir geçiyoruz ya da o atölyeden bir geçiyoruz. Ortalık bebek, ortalık böyle rengarenk, bambaşka bir enerji oluyor. Gerçekten çok güzel oluyor. Gençlik projeleri her yerdeler gençlerimiz. Burada da varlar. Hem eğitimlerle, hem sosyal aktivitelerle, hem kendilerinin ihtiyaç duyduğu ne varsa ve neyse o süredeki ihtiyaçları tamamlamaya çalışıyoruz, desteklemeye çalışıyoruz. Yalnızca bizler onları desteklemiyoruz, onların birbirlerini desteklemesi için de alanlar yaratıyoruz. Hem iyileşmiş olanlar, hem süreçte olanlar, hem de sürece yeni başlayanları bir araya getirmeye çalışıyoruz. Ve onlar birbirleriyle bir ağ kurmuş oluyorlar ve bu ağ devam etmiş oluyor. Bizlerin bulunmasındansa onların kendilerinin kurduğu bu ağlarda bir araya gelmeleri çok çok kıymetli oluyor. Aynı şekilde ev ziyaretlerine geliyorlar bizlerle, hastalarımıza kendileri dokunuyorlar. Hastane ziyaretlerinde bulunuyorlar. İl il geziyorlar, ilçe ilçe geziyorlar. Aynı şekilde fedakar babalarımız için de isminden de anlaşılacağı gibi iyileşmiş çocuklarımızın ya da süreçte olan çocuklarımızın babaları. Onları da bu şekilde bir araya getiriyoruz. Hayat Bağları projemiz de aynı şekilde bağları güçlendirmek, aynı isminde olduğu gibi hayatlarına birbirlerinin de dokunmasını sağlamak ve bizim de onların bağlarını koparmamak için destek vermeye çalıştığımız bir projemiz. Lösemiyle yolculuk daha çok e, tıbbi olarak kendilerini desteklemeye çalıştığımız bir projemiz. Lösemi nedir? Kanser nedir? Bu süreçlerde nasıl ilerlenir? Yine sizler gibi çok değerli gönüllülerin desteğiyle, bu alanlarında uzmanlaşmış gönüllülerin desteğiyle veriyoruz. Online'da veriyoruz. E, yer yer her ilde, her ilçede alanlar sunmaya çalışıp oralarda da bir araya getiriyoruz kendilerini gibi projelerimiz.
Aslında çok güzel özetlediniz. Sağlığına kavuştuktan sonra neler yaptığımız konusu da önemli. Peki bir lösemili çocuk annesi bize başvurdu. Ee, sonra serüven nasıl başlıyor? Aynı, nakdi, sosyal, kültürel, sağlık, eğitim, e, hani o süreçlerden de biraz bahsedersek eğer. Mesela ihtiyaçlı bir e, lösemili çocuk ailesine, annesine hatta e, bağlanan rakamı söylemekte herhalde bir sakınca yok. İhtiyaçlı bir aileye direkt on beş bin lira aylık bağlıyor LÖSEV.
Ki her türlü ihtiyacını aile karşılayabilsin. Biz artık şunları duymak istemiyoruz. Çocuğuma et yediremedim, param yok. E, çocuğumu kemoterapiye götüremedim, ulaşım, e, ulaşıma ayıracak param yok. Ya da annenin, anne babanın okuma yazması yok. Herkes şehirlerde yaşamıyor, tahmin edersiniz ki. Bulundukları yerlerde sağlık hizmetine erişebilme imkanları olmayan yerlerden bahsediyorum ben. Dolayısıyla biz onların bu e, süreçteki atacağı her adımı çok iyi biliyoruz. Çünkü bizim kurucumuz bir çocuk hematoloji onkoloji doktoru ve devlette bu hizmeti vermişken e, halkın yaşadıklarını görüyor. O şartları görüyor ve o şartlara uygun projeleri hayata geçiriyor. Önce neyle başlıyor? E, Lösante Hastanesi, yani sağlıkla başlıyor. Ee, anne ile çocuk e, yalnız tek bir odada e, başı, sürecin başından sonuna kadar e, beraber oluyorlar. Daha sonra çocuk sağlığına kavuşuyor. Tabii ki maalesef eğitimden geri kaldığı için Lösemili Çocuklar Koleji'ne e, eğitim, daha doğrusu onun ihtiyacını karşılayacak bir eğitim sisteminde eğitim almaya ihtiyaç duyuyor. Bunu Üstün Hoca projelendiriyor ve okul kuruyor. E, ve bunları vakfın kuruluşunun akabininde yapıyor. Ve bin dokuz yüz doksan sekizde kurulmuş olan bir vakıf iki yıl sonra, yalnızca iki yıl sonra Lösante Hastanesi'ni kuruyor. O zamanlar on yedi yatak yalnızca çocuk hastanesi. Akabinde Lösemili Çocuklar Köyü, okul, yani ana insani ihtiyaçları giderecek büyük projeleri hayata geçiriyor. Ve şu an hala hayata geçirmeye de devam ettiğimiz projelerimiz var. Ve bunu Üstün Hocamız doksan sekizli yıllarda bir avuç ekiple yapıyor. O zamanın teknolojik şartları, o zamanın sivil topluma bakışı, değil mi? Hani tahmin edebilirsiniz. Şu an bile çok e, zemin Türkiye'de çok e, hani güven anlamında e, bizi tabii zorluyor. Çok dernek ve vakıflarla alakalı çok çeşitli haberlerle halkımızın çünkü pek çok kez güveni sarsıldı. Ama ne mutlu ki şu an herkes kurbanını, fitresini, zekatını, işte adağını, yardımlarını, sebepler çok çeşitli. LÖSEV'e bağışlıyorlar. Böyle bir güven ortamı sağladı ülkede LÖSEV. Şu an e, itibar, güven, itibar endeksinde LÖSEV Türkiye'de ilk üç markadan bir tanesi. S T K arasında ilk üçten bahsetmiyorum. Marka arasında en güvenilir ilk üç isimden bir tanesi.
Biz bunların reklamlarını yapmadık. Tanıtım çalışmaları da yapmadık. Farkındalık çalışmaları yapıyoruz. Bizi aslında bugüne getiren hizmetimizin kusursuzluğu ve kalitesi. Bizi hastalar anlatıyor. Emine Hoca'yı dinlediniz. Havva Hocam'ı dinlediniz. Kulaktan kulağa. Bizim arkamızda elbette ki halk var. Biz e, ne bir kamu e, kamuya bir bağ, bağlılığımız yok. Devletle alakalı değiliz. Bir çocuk doktorunun kurduğu özel bir sivil toplum kuruluşuyuz. İşinde uzman ve profesyonel. Ekibimizin çoğu sosyal hizmet uzmanı. Ve e, bütün Türkiye'deki, yani en uzak ilin köyüne kadar bizim bütün ekiplerimiz seyahat halinde. Girmediğimiz hiçbir yer yok. Yardım götürmediğimiz hiçbir yer yok. Ama ulaşamadığımız, haberdar, varlığından haberdar olamadığımız hastalar var. Neden ilçe sağlığı, il sağlığı geziyoruz? Sizinle kurumsal ziyaretimizde istediğimiz yardım mıydı? Hayır. Sizden ne yardım istedik? Biz hastalara ulaşmak istiyoruz dedik, değil mi Mustafa Bey? Bizim derdimiz daha çok hastaya ulaşmak. Hatta en büyük derdimiz bize ulaşamayacak olan çocuk hastaya ulaşmak. Çünkü o, anne ben LÖSEV'e gidiyorum, kayıt olacağım diyemez. Annesi sosyokültürel düzeyi tabii ki maalesef orta ya da daha düşük olan aileler olduğunu da hesaba katacak olursak, bizim onların bize bul, bul, e, bulmalarını bekleyecek vaktimiz yok. Biz onları buluyoruz her yerde. Eczaneleri geziyoruz, muhtarları geziyoruz, kurumları geziyoruz, seminerler veriyoruz. Üniversitelerde fayda projemiz var. Orada ailelere sesleniyoruz, çocuklara sesleniyoruz, öğrencilere, akademisyenlere, idari kadrolara, ailenizde hasta var mı diyoruz. Biz bize yardım edin demiyoruz. Biz yardım etmek için geldik. Bize hasta yönlendirin diyoruz. Bunu duyanlar da elbette ki şaşırıyorlar. Çünkü pek çok dernek ve vakıf merhaba, yardım eder misiniz diyorlar. Biz merhaba, yardıma ihtiyacı olan onkoloji hastası var mı diyoruz. Ve bunu bütün Türkiye'de diyoruz. Ve e, tabii yine kurucumuz bu işin uzmanı olan bir hekim olduğu için sürecin başından sonuna kadar ailenin ayağına nerede taş takılacaksa hepsinden haberdar olduğumuz için hepsinin projesi var.
Yani biz de bir aile LÖSEV'in, LÖSEV iyidir ama şunu da halledemedi diyemez, böyle bir şey duyamazsınız. Çünkü var gücümüzle çalışıyoruz. Lösante Hastanesi gibi şahane bir hastaneyi ülkemize kazandırdık. Umarım ki tam kapasite dört yüz yatağın tamamını da kullanırız çocuklar için ve bu hastanelerin de sayısını artırırız. Biz Ege bölgesindeki hastanın tutup sevkini artık Ankara'ya yapmayalım, değil mi? Ya da Aydın'daki, Muğla'daki bölgede bir hastane olmasını istiyoruz. Arzumuz bu. Ama bunu istemekle kalmıyoruz. Aksiyonumuz devam ediyor. Yer arıyoruz, bulduk. İşte o zaman bir de köy projemiz olsun, okul projemiz de olsun. Çünkü bunlar hep birbirini takip eden projeler. Bunlar insani ihtiyaçlar. O yüzden biz Ege bölgesinde çok uzun süredir varız. Ee, istedik ki neler yapıyoruz bunları size bizzat biz anlatalım görsellerimizle. Bölüm yöneticileri olarak geldik. Ee, hani bizzat bizlerden dinleyin istedik. Biz var gücümüzle, profesyonel ekibimizle bölgede varız. Ama bu, bu işleri sizsiz de yapamayız. Yani sizin gönüllülüğünüz, sizin her türlü desteğiniz, yani ufacık sosyal medyada bizi takip edip bir like bırakmanız ya da onu paylaşmanız bile bize tahmin edemeyeceğiniz anlamda bir destek oluyor. Bırakın bağışı, gönüllülük, her türlü gönüllülük. Öğretmenimiz İnci Okulu'nda Emine Hocam zaten pek çok proje okullarda yürüttüğümüzü biliyor ve kendisi de bizzat yürütüyor. Okullarda varız, seminerler veriyoruz. Seminer çocuk çocuklara sivil toplumu yardımlaşmayı ya da toplumda e, sağlıklı kişiler kadar görmediğimiz, ulaşamadığımız, haberdar olmadığımız ama bizim desteğimize ihtiyacı olan dezavantajlı kardeşlerimiz var. Bunu anlatıyoruz çocuklara. Ölümden, kanserden bahsetmeden. Ve onlara sağlıklı beslenmeye, sağlıklı yaşamı da anlatıyoruz. Tabii ki sivil toplum kuruluşu olarak, Sağlık ve Eğitim Vakfı olarak sadece kanserden değil, sağlıkla alakalı konularda da bilgilendirmek bizim asli görevlerimizden bir tanesi. Okullarda varız, üniversitelerde fayda projesiyle varız, kurumlarda kurumsal iletişim projesiyle varız, her yerde varız. Ama sizlerin de yönlendirmesiyle giremediğimiz yerlerde de kendimizi anlatmak.